Evet, hepinize merhaba, günaydın. Günaydın diyorum artık. Pazar günü bu saatler, günaydın saatleri. Efendim dün akşam için çok teşekkür ederim ilginize. Sağ olun, yorumları okudum sabah uyanırken. Biliyorsunuz Bağcılar'da uyandık. Yönetmenin evindeydik. Çok güzeldi, sağ olsun misafir ettiler. Biraz herhalde yemeği biraz kaçırmışız. Çok <laughs> zor uyuduk diyelim. Yani ben zor uyudum. Ondan sonra sabah da kedileri geldi. Neydi ismi?
Mia.
Mia. Mia da geldi efendim. Böyle bizim misafir oldu yastığımızda sağ olsun.
Normal Mia.
Normal bir kedi değil, anormal bir kedi çünkü değişik bir şey. <laughs> Ondan sonra. Efendim suyla açtık, evet. H2O efendim görüyorsunuz. Gösterebiliyorum bilmiyorum. H2O efendim. Bunun değerini bilin çünkü su artık çok değerli. Bilhassa kamplarda, karavanlarda. Bu suyun değerini aslında kampçılarda, çadırcılar, yani çadır kamp yapanlar biraz daha iyi biliyorlar. Nasıl diyeyim? Karavancılar bazen bilmiyor. Onun için biraz daha dikkatli olmak lazım su konusunda. Evde aldığınız duş gibi ya da otelde aldığınız duş gibi olmuyor. Ben bir tek biraz abarttığım duşlar, otelde eğer kalıyorsam, bir yerde misafir olmuşsam altı birazcık abartıyorum. Ha diyorum hani birazcık fazla duş alalım diye. Çünkü vücudumuzun da temizliğe ihtiyacı var ama karavanda tabii ki temiziz yine ama dikkatli olmak. Günaydın diyor Ozan Aydın, günaydın Bekir Kuzey ve günaydın Mervan Yılmaz. Evet hocam diyor. Hoca estağfurullah. Hoca olur mu? Hoca biliyorsunuz artık öğrendik orada. Hoca köle sahibi demek aslında. Yapacak bir şey yok ama hocam artık kalktı. Yok. <laughs> Öğretmenim var falan filan. Evet biliyorum uyuyanlar var, uyumayanlar var. Saatimiz de şu anda zaten 3'e çeyrek var diye ben biliyorum. Saatimi bir çıkartayım, bazen şıkır şıkır ediyor. Evet. <clears throat> Bu ne diyor efendim? Bu saat akşamüstü oldu diyor. Evet akşamüstü oldu. Soft Blink doğru. Bizi devamlı seyreden Soft Blink. Bu saat akşamüstü saati ama olsun. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz sizler için. Bu böyle boş bir duvarda nasıl olur diye düşündük. Onu yaptık efendim. Yönetmenimin duvarlarında hiç resim yok. Böyle bir resimsiz bir ev var. Onun için yani böyle bir yağlı boya tablo falan hiçbir şey yok. Bir çivi bile yok aslında. Hani bir çivin bile yok derler ya. Öyle bir evi var. Benim olsa herhalde <laughs> duvarlar darmadağın olur. Her yerde bir şey asıl. Gürdal Güler, tünaydın Taylan Efendi diyor. Evet, pazı yapmış. Acaba o pazı niye bir pazı? Benim pazım olmadığı için yapmışsınız herhalde. Teşekkür ederim. Sağ olun Gürdal Güler. <clears throat> Dün videomuzu da yani canlı yayın videomuzu da sağ olsun yönetmenim YouTube'a koydu. Oradan izleyebilirsiniz. Göremeyenler varsa. Wagon Box. Wagon Box. Merhaba Taylan abi diyor. Teşekkür ederim. Wagon Box herhalde bildiğimiz vagon. Yani karavan firması mıydı? Tam değil. Wagon Box. Wagon Box. Başka bir firma vardı. Ona benzettim herhalde. Gösterimize <laughs> pardon, <laughs> gösterimize hazırlanıyoruz. Ve gösterimize hazırlanırken Wagon Box Taner ben abi diyor. Teşekkür ederim. Sağ olun. Demek ki şurada bir amblemimiz var ama ben görmedim.
Vagon Box. Ha, Vagon Box, tamam. Vagon Box. Amblemimizi görünce anladım. Biliyorsunuz gösterimize dün akşam hatta yönetmenimle şeyden sonra konuştuk biraz. Eşiyle beraber de konuştuk. Dedik ki yani 43 bin abonemiz var. Bırak 43 bini, dün akşam kaç kişi seyretti bizi? 400 kişi mi? 400 kişi seyretti. Ya dedim tamam işte 400 kişiden birer tane bilet alsa hiçbir şey değil yani. Hatta 350 kişilik salon, onu düşünün. 20'sini at. 430 kişilik salon. Yani 350 kişilik salon. 320 kişilik salon kalıyor. Rahat rahat birer bilet alabilirsiniz. Umarım gelirsiniz, izlersiniz. Eğlenceli vakit geçirirsiniz. Moral olmuş olur diyor. Soft Binning diyor ki ne zaman nereye gezi var acaba, planlar var mı? Tabii ki efendim. Arabamız olunca gezi planımız olur. Arabamız olmayınca olmaz. Onun için arabamız yok. Hemen teşekkür ederim. Bir seyircimiz de sabah gördüm canlı yayın videomuzun altında Lada. Ladalar biliyorsunuz Rus arabaların en bomba arabalarıdır. Her yere giderler. Dağ, çayır. Hiç durmazlar. Biraz seslidir çalışmaları. Motor içe doğru biraz çok ses verir diye biliyorum. Ama Lada tabii o kadar da şey değil. Çok iyi yapılan, toplanan modellerde maşallah 300-400 bin liralar varıyor. Yani iyi arabalar. Ama yani o fiyatta bizde yok. Biz onu alamıyoruz. Onun için yapacak bir şey yok. Efendim nereye gezi var dediniz? Sizin şöyle gezimiz yok ama ocağın birinci haftası biliyorsunuz fuar var. Büyük fuar var değil mi? TÜYAP fuarı diyoruz biz ona. TÜYAP'taki yani Beylikdüzü'ndeki büyük fuar var. Swan Karavan'la oraya katılacağız ve Swan Karavan'da yeni modeli, Mercan modeli de orada olacak. Bu ara Swan Karavan'ın hummalı bir çalışması var. Yani biliyorsunuz şey yapıyor. Nedir o? İmalat yapıyor çünkü hem ne diyelim ona uzak şey Orta Doğu'ya, hem Orta Doğu'ya büyük o Yakut modellerinden hem de geçen günde çok da güzel bir şey oldu. Almanya 3-4 tane model mi tam 5 mi tam bilmiyorum. Tır gelmiş, yüklenmiş. Hatta söylemiştim kaçırdım ben de tanışamadım diye. Almanya'dan da bir vatandaşımız gelmiş ve almış gitmiş. Evet, çok güzel bir şey bence yerli bir modelin Avrupa yollarında, yani Swan Karavan'ın Avrupa yollarında görülmüş olması. Güzel güzel devam ediyoruz elimizden geldiğince. İşte bir araba alma telaşım vardı. Araba mı alsam, bir minibüs mü alsam, minibüsü işte aman karavan mı yapsak da filan falan, ne yapacağımızı bilemedik. Sizler de fikir vermişsiniz sağ olun elinizden geldiğince. <clears throat> Biz de dedik hani hem bir teşekkür ederim. Pazar günü böyle de bir canlı yayın denemesi yapıyoruz bilgisayardan. Hani abi sen de bil dedi. Hani her zaman biz olmayız yanında dedi yönetmenim. Gerekirse dedik şeyden yaparız dedi. Tamam dedim ben de, sorun değil dedim. Ve böylece sizlere böyle kısa bir video yapalım. Hani böyle bir şey olsun diye geldik. Hem de güzel bir pazar günü geçirin. Eşinizle mesela arkadaşınızla güzel çıkın. Sahilde böyle bir gezinti yapın. Başka yer yok kalmadı. Sahile inin diyoruz. Herkese sahil. Çünkü sahilde bina yapamadıkları için doldurma yerlere. Bari sahile inip biraz yürüyüş yapın. Tekrarlıyorum yine de güzel İstanbul için güzel bir şey var.
Nedir o? Güzel bir proje var. Onu da bakalım destekledik ama bir bekliyoruz, ne olacağını tam bilmiyorum. Engelsiz karavan, özür dilerim. Engelsiz karavan. Ah, hiç alışık değilim bu kadar çok yayın. Ne güzel diyor. Teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. Engelsiz karavanı da biliyorum. Bana bir yazı yazmıştınız. Evet, engelsiz karavan bir yazı yazılmıştı. Onu da okumuştum o zaman sanıyorum size de. Hani okumadınız mı falan diye bir şey yazılmıştı, okumuştum. Efendim arada bir yapacağız böyle canım, ne olacak işte konuş. Belki bir sorunuz olur, muhabbetiniz olur. Çünkü bana yazabildiğiniz tek yer neresi ya da benim de size yazabileceğim tek yer tanımadığım halde neresi oluyor? Instagram'ın direkt mesaj bölümü, yani DM bölümünden yazabiliyorum. Oradan tanışabiliyorum, konuşabiliyorum. Onun için hani arada böyle bir şey yapıyoruz. Biraz fazla konuşursam iyi olur çünkü yönetmenimin interneti bitsin istiyorum. Çünkü benimkini çok bitirdiler zamanında, karavandaki internetimi. Onu da bilmiyorum yani, öyle bakacağız. <laughs> O da dedi ki aman diyor, beni bununla mı korkutuyorsun diyor. Bu arada teşekkür ederim. Geçmiş olsun demişsiniz Görkem Bey'e. Görkem, evet, Görkem hasta, iyileşecek değil mi? Ve bayağı bir ses mes gitmiş. Bu ara biliyorsunuz her yerde Türkiye genelinde böyle bir hastalık söz konusu. Boğaz yutkunma zorluğu falan var. Onun için hep söylüyorum, destekleyici haplardan alın ama bunlar ilaç değil, destekleyici. Çok fazla sandoz almayın. Suda eritilen sandoz var ya, onlardan almayın çok. Çünkü onlar böbrek hastalarında, böbrek rahatsızlığı olanlarda kum yapıyor. Kum da sonra biliyorsunuz taş haline geliyor ve böbrek taşı olmuş oluyor.
TLC'deki doktor gibi oldu abi.
<laughs> Bir tane yaşlı gidiyor ya. Evet, neyin var bakalım diyor. Ağır yaşamlarda var ya. İyi, sen iyi az yemek yememişsin diyor. Biraz kaçırdım doktor ama böyle olursa olmaz diyor falan. <laughs> Ondan sonra işte güzel, bugün yağmurlu hava var ama hiç korkmuyorum çünkü küçük bir şemsiyem var. Çantama attım. Dedim sorun değil yani. Gümbür gümbür gezebilirim yağmurda diye. Ondan sonra dediğim gibi tekrar hatırlatıyorum. H2O çok önemli. Su. Su çok önemli. Suyunuzu bol bol için. Vücut temizliği için güzel bir şey. Sigara içiyorsanız da sigara biliyorsunuz vücut derisini kurutuyor. Ne oldu bugün ya böyle?
Sen evet abi.
Ha bu bir şey oldu bugün.
O zaman bize bir herhalde vitamin linki falan vereceksin. Öyle görünüyor.
Bana vitamin linki vermeyeyim ama sadece benim aldıklarımı söylersem D3 alıyorum. D biliyorsunuz güneş enerjisini size veren ama kışın da almamız gereken, yazın almaya gerek yok. Çünkü güneş elimize, kolumuza, yüzümüze gelse bile oradan biz güneş enerjisini alabiliyoruz ama onun dışında kışın alamadığımız için güneş geri ve bakın 3-4 gündür hava kapalı. Onun için de D3 alırsanız, ben sadece D3 alıyorum, fazla bir şey yani mega falan almıyorum çünkü o megalar şey. Hani mesela multivitamin diyor. Doktora soruyor bizim arkadaşa Celal'e. Celal de diyor ki bana, abi diyor belki senin diyor C vitamini ya da E vitamini var.
Bu sefer de sen onu alıyorsun diyor. Bunu dışarı atmak istiyor. Böbreğini yoruyor. Safra keseni yoruyor diyor. Dedim haklısın herhalde, öyle mi oluyor bilmiyorum dedim ben. Doktor niye var? Bunun için var işte. Biz de söylüyoruz. Soruyoruz elimizden geldiğince. Evet efendim. Ne yapalım? Teşekkür ederim. Çok da internete gitmesin şimdi yönetmenim falan diye. Çok teşekkür ederim ilginize. Bu da böyle kısa bir şey olsun. Bunu çok atmayın size. Gerek yok.
Yok, yayınlayalım ya.
Sadece böyle bir deneme yaptık. Deneme yaptık. O zaman görüşmek üzere. Şimdilik hepinize iyi pazarlar.